Emir anneciğim, misafir ki. Emir, misafir gelecekti birazdan. Her yeri ben topladım annem, bu ne? Ne yaptın böyle Emir? Her yeri dağıtmışsın ama anneciğim. Ama neden yaptın böyle? Emir ya, o Efe abi okula gitti, sen her yeri dağıttın. Nasıl toplayacağım ben şimdi buraları? Çabuk bana cevap ver, kaçma. Gel bakalım buraya. Akıllı akıllı gel bakalım, in buradan. İn çabuk. İn, in, iniyorsun. Sen koltuğunda oturuyorsun burada. Geç bakalım. Otur koltuğuna. Otur oraya. Aferin. Akıllı akıllı orada duruyorsun, tamam mı Emir? Ben de şimdi buraları toplayacağım. Anneciğim her yeri dağıtmışsın ya. Bu bebeğin ayağı nerede? Bebeğin ayağı da yok. Bu senin hangi oyuncağın böyle? Ha, bu dönen oyuncaktı değil mi? Bakayım ne? Emir! Çabuk yerine. Hayır, hayır yerine gidiyorsun. Gel bakayım. Otur yerine. Otur oraya çabuk. Çabuk oturuyorsun oraya. Sen suçlusun bugün. Ben de buraları topluyorum. Niloya da yerde. Her şey. Aa, Emir'in köpekçiği. Bakayım bu nasıldı? Bakayım. Ha, tuşlarına basınca yürüyordu. Bir de havlıyordu değil mi? Bu da güzel bir oyuncak ya aslında. Atalım. Bunu da atalım. Tamam. Şunu da atalım. Bakalım Emir yerinde mi? Emir! Emir yerine dedim sana. Çabuk yerine. Çabuk yerine. Yerine. Çabuk oturuyorsun yerine. Hemen yerine otur. Aferin. Oradan kalkmak yok Emir. Sen bugün yaramazlık yaptın anneciğim. Buraları toplayana kadar oradasın. Anlaştık mı? Anlaştık. Ben de buraları toplayayım. Şu gitar Rüya vermişti onda Efe'ye frisbee'leri. Aa, bu en çok sevdiğim emoji suratlar. Bu neydi ya? Power Rangers. Bakayım. Emir'in kitabı. Emir umarım kalkmamıştır dinozor. Emir! Emir! Hayır anneciğim. Buraya oturmayacaksın. Yerine. Hayır yerine. Gel bakalım yerine, yerine. Çabuk yerine oturuyorsun. Otur oraya. Çabuk oraya otur. Seni haylaz seni. Seni numaracı seni. Gülme. Tamam mı? Anne buraların hepsini toplayacak şimdi.
Bütün oyuncakları toplayacak. Hmm. Bütün hepsini. Emir yine mi kalktın? Anneciğim. Ama ben buraları toplamayayım mı Emir? Ha? Nereye gidiyorsun? Hah, git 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 Emir git. Bay bay. Sen git. Aa Emir gel, ben sana abinin odasını açayım, yürü. Gel. Allah dikkat et annem. Gel Efe'nin odasına gir sen. Gel Emir gel. Gel buraya gel gel gel. Bak nereye açtım. Aa, abinin odası. Emir gel. Hadi sen gir burada oyna, ben de sa- Hadi tamam sen orada oyna. Hemen salonu toplayayım ben de. Şimdi nasıl süpüreceğim evi ya? Efe anneciğim bana evi süpürmem için yardım eder misin?
Hayır, ben araba...
Ne olur. Efe çok yoruldum ama.
Ha, ben arabamla oynuyorum anne.
Ne yapalım, ben de Emir'den yardım isterim. Emir anneciğim bana evi süpürür müsün? Bak hiç bakmıyor. Yapamayacağını biliyorum ama hiç bakmıyor bile bana.
Ben bile bakmıyorum.
Neyse ben gidip süpüreyim bari. Tamam siz burada durun, ben gidip süpüreyim. Üf, çok yoruldum ama ne yapalım ya, mecbur süpüreceğiz. Of nasıl kaldıracağım bunları şimdi, çok yoruldum ya. Efe anneciğim bakar mısın bir? Efe bir şey rica edeceğim. Anneciğim bana acaba şu çamaşırları toplar mısın? Hayır mı? Yine mi? Üf, bunlar da var ya, çok yorgunum ama ben. Neyse dursun, birazdan yaparım. Ya dinleneyim biraz. <gasps> Burada dağınık. Ya ben buraları nasıl toplayacağım şimdi? Anneciğim, Efe.
Anne yine mi? Niye çağırıyorsun acaba beni anne?
Anneciğim. Annem buraları toplar mısın?
Hayır tabii ki de.
Ya Efe bana yardım edebilecek birileri yok mu? Yok mu anneciğim hiç kimse?
Buldum, bir arkadaşımı çağır.
Emir mi?
Hayır değil.
Tamam bekliyorum burada. Git çağır bakalım.
Annem çok yorulmuş. En, en iyisi annem, annem çok yorulmuş. En iyisi bir maske takıp annem şaşırtıyor. Anne arkadaşım geliyor.
Efe nerede kal? Aa, Hello Neighbor geldi. Sen mi bana yardım edeceksin?
Evet.
Hello Neighbor, acaba şuraları toplar mısın? Emir dağıtmış hep.
Beş saniyemi almaz.
Ay çok sevindim.
Bu bitti, başka iş yok mu?
Var Hello Neighbor ya. Mutfakta bir tane sepetim var. Acaba onu e, odaya taşıyabilir misin?
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Bu işte tamam. Gidip haber vereyim.
Acaba bitirdi mi? Aa, buradasın Hello Neighbor.
Başka işiniz varsa yapabilirim.
Hello Neighbor, bir de süpürgeyi kaldırmadan önce bir şu odanın halısını alırsan süper olur.
Tamamdır.
Tamam o zaman ben fişini takayım mı?
Tamamdır.
Fişi taktım. İnanmıyorum, Hello Neighbor ev süpürüyor. Evimi süpürüyor Hello Neighbor. Bitti mi Hello Neighbor?
Bitti.
Ya süpersin sen. Çok teşekkür ediyorum. Efe'ye çok selamımı söyle, seni yardım etmen için, bana yolladığı için. Çok sağ ol. Görüşmek üzere Hello Neighbor. Bye bye. Gidebilirsin artık evine. Anneciğim yardım etti ya. Efe'ye çok teşekkür etmeliyim. Emir, abin nerede? Abiye seslen. Çağır abiyi. Git abiyi çağır bakayım. Koş. Koş abiyi çağır. Efe. Anneciğim. Nerede bu çocuk? Ah, Efe biliyor musun, daha demin Hello Neighbor geldi. Evi süpürdü. Ondan sonra e, çamaşırlarımı gitti. Topladı. Bir...
Dediğim arkadaşım oydu.
Hello Neighbor'dı. Annem çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol annem. İyi ki varsın Efe. Şimdi oyununu oynayabilirsin. Ben de sana yemek hazırlayayım. Ne hazırlasam acaba ya? Acaba?
Yoksa lahmacun mu?
Hayır, lahmacun yok şu anda. Başka ne var?
İstetiriz onu.
İstetiriz mi? Annem bir tane lahmacun getirmezler ki. Buldum, pizza.
Evet.
Tamam anne, ben sana şimdi gidip pizza hazırlayayım. Buna da bir çorba ısıtalım. Ve niye tartışıyorsunuz anne?
Bunu. Ben bunu oynamak istiyorum.
Neyle?
Abisi yapma öyle. Abisi o da oynasın. Annem çok küçük o da, o da oynasın. O da bassın biraz. Hayır Emir burada kalacak Emir. Burada kalacak anneciğim. Bak abi sana gösteriyor. Gel ha, abisi öğret ona da. Emir elini alma. Emir kırılır anneciğim.
Gel buraya. Hadi bakalım.
Efe öyle atma kardeşini anneciğim. Canı acır Efe sonra. Hayır. Şimdi öncelikle gel bakalım. Gel, o senden küçük ama gel bir kardeşine sarıl. Efe sarıl kardeşine, bir daha öyle yapmayacağım sana de.
Bir de öyle yapmayayım.
Sarıl. Kalbi kırıldı abisi.
Bir de öyle yapmayacağım anne.
Allah abi de düştü. Efe koş yakala, geliyor. Abi dur bakalım bir oynasın abisi. Heh, bir oynasın abisi, bırak. Tamam oyna anneciğim, abi bir şey demiyor Emir. Heh, oyna bakalım. Ay bak bak tuşlara bas. Heh.
Bak.
Aa bak. Hayır eline alma Emir, kırılır ama.
Emir, Emir, on bin lira para cezası ver bana.
Efe.
Para ver.
Efe eline almasına izin verme annem. Düşürür o bebek, kırılır sonra oyuncağı.
Burada benim paralarım da var kasanın içinde.
Nasıl paraları nerede var bakayım. Görmesin Emir ha. Aa bir sürü, kapat kapat. Kapat Emir görmesin onları.
Kilitledim.
Kilitle. Ha. Bakalım bak. Aa.
Ben de oynayacağım çekil.
Aa bu ne?
Bilmiyorum.
Kasayı açınca mı? Açılmıyor da kasada. Emir ne yapıyorsun anneciğim? Annem düşersin. Abisi onu yavaşça indir oradan, düşer. Bak şimdi sen onu bir dakika tut. O uy- uyuyunca oynarsınız. Ben bunu kaldırayım. Kaldırayım hemen ben bunu. Yoksa paylaşamayacaksınız siz bunu. Heh. Tamam. Aa, Efe nerede bu kasa? Anneciğim. Efe sakın gösterme. Gösterme Efe ona. Sakın gösterme. Orada annem, sen merak etme. Alt tarafta, alt tarafta. Gösterme sakın Emir'e, görürse şimdi açacak. Kapat kapat Efe, kapat, görüyor. Heh. Aa, kayboldu gitti.
Aa anne şuna bak.
Bakayım. Kayboldu gitti. Aa.
Ya ama bir şey oynatmıyor.
Aa. Tamam al, düştü kardeşin annem. Tamam üzülme. Tamam kalk annem. Çok üzüldü. Abisi ver bakayım onu. Aa, bak abi sana verdi. Al.
Ben gidiyorum.
Heh.
Yatacağım.
Tamam anne. Bak Emir abi çok üzülüyor. Anneciğim her şeye ağlıyorsun böyle. Çok ayıp Emir. Abi üzüldü. Git abiye ver. Heh. Bırak. Efe bak bıraktı. Anneciğim Efe. Annem bak ama sana bir şey diyeceğim. Bir bak bana. O bebek ya, bak bak çok üzüldü. O bebek ya anlamıyor, Tamam mı anne? Siz kardeşsiniz. O seni çok seviyor. Büyüyünce seni çok sevecek. Tamam mı abisi? Tamam sen oyna şimdi. Bir elini alsın. O hemen bırakır. Bebek anlamıyor zaten. Anlaştık mı anne? Hadi.